Saygıdeğer Üsküdarlı kardeşlerim, kıymetli Yavuz Türkler, 40-50 yıl önce yapılan bu binalar, bu kaçak yapılar biliyorsunuz imarın önünde adeta zincire vurulmuş, sorun çözülmüyordu. İmarda devrim gerçekleşti. Bu devrimin son halkası da 20 Mart pazartesi akşamı açılmıştır. Nedir bu? 64 bin metrekare olan bu parselimizde ifraz için %50 artı bir imza isteniyordu. Artık istenmiyor. Sadece bir kardeşimizin müracaatı ile bir çürük bina ile parselimiz ifraz oluyor. Parsellerin ifrazı kolaylaştı. Yapmamız gereken bu. Önce inşaat firmalarıyla görüşüp kat karşılığı anlaşmaları yaptıktan sonra yapılan alanlarda parselimizi ifraz edeceğiz. 40 yıldır imar bekledik kardeşlerim. Sabırlı olun. Sabrın sonu selamettir. Çantacı müteahhitlere, sıradan müteahhitlere imza atarsak parselimizi darmadağın ederiz. Burada önderlik ve öncülük yapan bir kardeşiniz var. 9 yıldır bu işlere kafa yordu. Ve ne dedi? Parseller ifraz olmadan kentsel dönüşüm olmaz dedi. Bir kişinin müracaatıyla parselin ifraz olması gerektiğini anlattı. Ve sonunda aklın yolu bir olması gereken oldu. Bundan sonra şunu söylüyorum. Acele etmeyin. Bu verilen sözler, bu çıkan kanunlar, yönetmelikler asla geri dönmez kardeşlerim. Daha da pratik olarak iyileşecek. Her gün yeni metotlar buluyoruz ve sunuyoruz. Bakın 1027 ada iki parselde 5-6 tane yerde parseli ifraz edeceğiz. Özellikle çaba sarf ettiğim şu. Nasıl, hangi kalitede, nasıl kalitede inşaat firmaları gelirse o şekilde Yavuz Türk'ümüze devam eder. İstiyoruz ki ilk gelen kalitesi yüksek olsun, karnesi yüksek olsun, finansmanı güçlü olsun ve 3-4 ay içinde parselimiz zaten ifraz oluyor. İnşaatlara başladığı gibi bitirsin, kimseyi mağdur etmesin. Üsküdar Belediyemiz, belediye başkanlığımız, başkanımız, yönetimi Üsküdar'da yapılması gereken her şeyi yaptı kardeşlerim. Üsküdar'da devrimi gerçekleştirdi. Bu kolay bir şey değil. 40-50 yıl önce gelişi güzel yapmış olduğumuz bu binaların çözümünü adım adım takip ederek gerçekleştirdi. Peki ne oldu? İsteyen mahalle kültürü, isteyen yerinde dönüşüm, isteyen gönüllü dönüşüm, isteyen istediği gibi hareket edecek şimdi. Bundan daha güzel bir fırsat olabilir mi? Bundan daha güzel bir yöntem olabilir mi? Olmaz. 3'te 2 çoğunlukla insanların tedirginliği gitti, korkusu gitti. Artık rahat uyuyabiliyorlar. Kendi rantları, kendi menfaatleri, gerek siyasi rantları, gerekse ekonomik rantları için insanları tedirgin eden insanların da bu saatten sonra hayalleri suya düştü. Peki ne olacak? Parselinizde, sokağınızda, komşunuzla birlikte kaç kişi oluyorsanız kardeşlerim, o insanlarla birlikte hareket edin. Ona göre parselimizi böldürelim. Aceleye gerek yok. Önce kentsel dönüşüm isteyen kardeşlerimizi bir araya getirelim ve ona göre parsellerimizi şekillendirelim. Bakın, buradan çok önemli bir şey söylüyorum. Parsellerimizi 1000 metre 1000 metrede yapabiliriz. Parselin yapısına göre, imar durumuna göre, yol durumuna göre, binaların oturum şekline göre, işgale göre bunu yapabiliriz. 1000 metre, 1500 metre, 2000 metre, 3000 metre, 5000 metre parselleri bu şekilde ayıracağız. Bunun başka yolu, yöntemi yok. Bunun önü açıldı. Yalnız yeter ki düzgün insanlarla görüşelim. Önderlik yapan insanlar kendi rantları için değil, komşusunun parselinin tamamının haklarını korumakla vazife olsunlar. Bize yeterli. Hepinizi uyarıyorum. Acele etmeyin. Neden? Çünkü biz bir defa parselimizi bölmek istiyoruz. Birkaç defa değil.